Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlere dün bir video çekmiştik. Tüm öğrencilere para verilecek. Peki başvuru nasıl yapılır hocam? Bu videoda ondan bahsedeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bakın son 28 gün verilerine göre %82 abone olmayan bu kişiler de abone olsa neredeyse 100 bine yakın abone olacağız. Lütfen hemen abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Hocam bursluluk, bu burs paralarını almak için veya parayı almak için nasıl başvuru yapılır? Hemen belirtelim. Şimdi dün sizlere o videoda belirttik ki açıklamaya bir link bırakacağız. Bırakmadık. Çünkü onun bir nedeni vardı. Ama şimdi bir açıklamaya, yorumlara bir link bırakacağız. O linkten E-Devlet'ten başvuru sürecini gösteriyoruz sizlere. Ve hocam E-Devlet'ten nasıl başvuru yaparız? O linke giderek o videoyu izledikten sonra zaten E-Devlet başvurusunu göreceksiniz. Ama o bir kereliğine mahsus. Yani siz bir kereliğine alacaksınız o parayı. Ama Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne başvuru yapabilirsiniz. Vakıflar Genel Müdürlüğü sizlere her ay düzenli bir şekilde para verecek. Peki hocam buna nasıl başvuru yapabiliriz? Arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü için ayrıyetten de bir link bırakacağız. O linke gidebilirsiniz kaydolmak için ama o linke gittiğinizde kaydolma ekranı karşınıza muhtemelen çıkmayacak. Bunun nedeni daha Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne başvurular açılmadı. Genellikle Eylül'ün sonlarına doğru açılıyor. Bu sene de yine Eylül'ün sonlarına doğru açılırsa oradan başvuru yapabilirsiniz. Başvuru sürecini göstermiyorum. O belirttiğim videoda zaten E-Devlet başvuru sürecini gösterdim. Ama Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne vesaire bunlara başvururken zaten tamamen sizin ailenizden istenen veriler oluyor. Yani işte babanızın TC kimlik numarası, sizin TC kimlik vesaire vesaire. Bunlar istendiğinden dolayı sizlere bunun ekran görüntüsünü alıp göstermedim. Tek yapmanız Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün işte size verdiğim linki tıklayarak gitmeniz ve diğer video linkine de giderek o linkten hemen nasıl kaydolunur ona bakın. Ondan sonra da bir daha E-Devlet'ten başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle açılmıştı. E-Devlet üzerinden başvurular açılmıştı. Birçok kişi başvurusunu yaptı. Bazıları yapamadı, bazılarında sıkıntı yaşandı. Sıkıntı olursa bu videonun altına yorum atmayı unutmayınız. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.